Arkadaşlar merhaba. Yeni bir hafta, yeni bir günde tekrardan piyasaları analiz etmek için buradayız. Başta söylemekte fayda var. Analiz kanalımız, yatırım tavsiyesi yok. Fiyat analizi yapıyoruz. Benim bu yorumlarımı yaparaktan yatırımlarınızı yönlendirmeyin. Buğdaydan başlıyoruz. İlk sıra buğday zaten. 6.200 ile 8 TL arasında satıldı bugün 1127 ton. Buğdayda yavaş yavaş yükselme var. 7.900, 7.500 ortalama fiyat. Çavdar var mı? Çavdarımız yok. Mısır. Mısır'da bugün 5.48 ile 5.90, 5.80 arasında satıldı. 5.200'ler, 500'ler onlar yok. 3737 ton satıldı. Burada da yavaş yavaş bir kıpırdama var. Çünkü söylemiş olduğumuz Ekim ayları geliyor. Avrupa işte artık yavaş yavaş bu tahıl konusunda ihracata mecbur başlayacak. Çünkü elinde yeteri kadar hasat yok. Ukrayna mevzusu belli. Bundan dolayı ihracat açılırsa zaten dünya piyasalarındaki fiyatları yakalayacağını düşünüyoruz. Arpa da bugün arkadaşlar 6.200 ile 5.90 arasında satılmış. 1076 ton, burada da kıprama var. Geçen hafta fiyatlar neymiş? Bir de geçen haftaya bir bakalım. Geçen hafta pazartesi gününü bir listeleyelim. Geçen hafta 5.600 ile 6 TL arasında satılmış arpa. Bugün işte gördük. Buğday bir haftada kıprama var arpada. Buğday 5.5 seviyelerindeyken 7.85, 5.5, 7.85, 7.60 arasında satılmış. Bugün işte onu da gördük. 8'leri gördüm. Mısır'da arkadaşlar en düşük 5'ten satıldı. Geçen hafta 5.75'ten satıldı. Bugün bu rakamlar işte 5.80'ları gördü. En düşüğü de 5.5 seviyelerindeydi. Geçen hafta pazartesi günkü rakam, haftalık analiz bazında bunlar böyle. Dünya piyasasında mısır şu anda 6 seviyelerinde, 6100-6200 seviyelerinde, buğday da 7300 7400 seviyelerinde, 7.5 seviyelerinde arkadaşlar. Bugün petrol mazota 1 lira 75 kuruş bir indirim var. Dolarda 18.300 seviyelerinde. Çarşamba, Perşembe günü Amerika Merkez Bankası ile Türkiye'nin bir faiz açıklamaları var. Burada bu rakamlar değişiklik gösterebilir dolar bazında.
Gelelim bizim Türkiye içerisindeki hububat piyasasına. Dünyada fiyat böyleyken neden burada bizim Türkiye'de böyle düşük? Çünkü satış yok. TMO'da bu arada arpayı 5.800'den piyasaya yemcilere sunuyor. Buğday 7 lira ortalama. Mısır var mı? Ona da bir bakalım. Mısır'da şu anda görünmüyor gibi arkadaşlar. Mısır yok. Arpa, buğday piyasaya sürüyor. İşte bunu daha önce de yapmıştı biliyoruz. 6.37 işte düşük vasıflı, 7 TL'de yüksek vasıflı, yani birinci sınıf makarnalık piyasaya sürüyor ki bunlar ithaller, ithal olduklarını hep biliyoruz zaten. Ağırlıklı ortalama fiyat arpanın da 5.700'den piyasaya sürüyor TMO diyelim arkadaşlar. En yüksek, en düşük fiyatlar 5.800 ile 5.700 arasında piyasaya arpa sunuyor. Haliyle Mısır'da bu da yemciler bazında etkilemiyor değil, etkiliyor. İşte geçen haftadan bu yana Mısır <coughs> kaç liraydı? 5'lere kadar gitmişken 5.200'lere kadar, bu hafta 5.5'dan açıldı en düşük rakam. 5.800'lere kadar satıldı. Hafta içi ne olacağını görecek. Dünya piyasasında işte bir Merkez Bankası Amerika özellikle bir açıklama söz konusu var. Orada bunlar değişecektir. Açacakları rakam işte 680'den şu anda 673'e düşmüş. Açıklayacakları Amerika Merkez Bankası'nın faiz oranı yükseltecek mi, düşürecek mi? Yükseltirse burada değişir, düşürürse bu da değişir. Emtialar haliyle değişecek arkadaşlar. Buğday da yine aynı şekilde. Amerika Merkez Bankası'na bağlı pamuğu soran arkadaşlar var. Pamuk da şu anda 97. Dün bir açıklama vardı Tarım Bakanlığı tarafından. Pamuk ve buğdaya destekleri yükselttiler. Pamuk satışı var mı? Onu göstereceğim arkadaşlar. Yok. Satışa çıkan var mı? Yok. Nohutu da soran olmuştu. Burayı açmışken onu da bir göz atalım. Nohut da 16.60'dan işlem görmüş bugün. 1900 kilo nerede? Yozgat Boğazlıyan'da zaten orada var şeyi. Buğdaya, arpa, buğday, mısır işte bunlara 50 kuruş tohum desteği. Pamuğa da 280 TL, pardon 50 TL. Hububata, pamuğa da 280 TL prim desteği diyerek bir açıklaması olmuştu dün Tarım Bakanı'nın. Bunları da göz ardı etmemek lazım. Ziraat Bankası'ndan herhangi bir haber yok. Sıfır Elus kredisiyle alakalı. Artı Desteklerle alakalı bir gelişme yok. Tarım Bakanlığı yönünde bir tek bu vardı işte. İşte kira desteği, analiz desteği, bunlardan bahsediyorum. Lisanslı nakliye desteği, bunlardan bahsediyorum. Bunun yanında Ukrayna devam ediyor. Avrupa'da hasat kısıtı devam ediyor. Fiyatları işte Eylül, aman Temmuz, ay, Haziran Temmuz ayında, Eylül Ekim aylarında bu fiyatların pik yapacağı analizleri vardı, yorumları vardı. Yavaş yavaş sanki mevzu oraya doğru gidiyor. Buğday 8 TL'ye gördü. Mısır'da 6 TL'ye gördü tekrardan. Gerçi onlar bir şey değil. 5800'ü yeniden gördü. Dip fiyat 5200'den 5.5'a çıktı. Tüccarda bu tabi farklı. 5200'den 5100'den 5'ten 5300'den hesap gören tüccarlar var. Bunlar da bilgi olsun, ek bilgi olsun diyerek atıyorum. Ürünü sattınız lisans türüp üzerinden. Başta işte bunların bir kısım ücretler ödediniz. Bu ücretlere neden ilave kesintiler oluyor? Başta ödediğiniz ücretler 14 nem üzeri gelenlere fire ve kurutma ücretiydi. Bunu lisanslı depoya koymak için vermiş olduğunuz, yapmış olduğunuz masraflardı arkadaşlar. Şimdi ürünü sattınız. Neden bir daha kesinti var? Lisanslı depoya koyduğunuz üründe biliyorsunuz stopaj yok. Onun yerine devlet satmış olduğunuz tutar üzerinden binde 5 vergi alıyor. Yani 1 milyonluk ürün satarsanız 5000 TL'sini devlet alıyor. Artı bunun yanında kaç gün, 30 günlük kira mı oldu? Ton başı 18 TL kira kesintisi olmuş oluyor arkadaşlar. 100 tonda bu 1800 TL yapar. Artı KDV 2200 TL yapar sizin hesabınızdan kesilecek olan. Fire var, o devede kulak. Yani nasıl söyleyeyim, bir ayda sizin 100 tonda kesilecek olan, şurada örnekleri vardı. Gerçi size gösteremiyorum onu ama ben tutmuş oldum. 30 lira, 20 lira, 26 lira. Mesela 100 tonda adam 23 gün bekletmiş, 26 lira fire vermiş. Diğerleri 3 kuruş, 5 kuruş. 31 lira var mesela, 198 tonmuş. 7 gün içeride kalmış, 31 lira fire vermiş. 385 tonu varmış. Arkadaşlar 5 gün içeride kalmış, 74 TL fire vermiş. Hani binde 35 demiştim ya, bu da bunlar öyle büyük rakamlar değil. Lisanslı depolara 14'üne koydunuz ama ürün içeride durdukça haliyle kuruyor. Kurutmanın bir firesi çıkıyor. Fire ücreti de bu sene oturmuş oldu. Bu sene ilaveten ne oldu? Kurutma ücreti, fire ücreti olmuş oldu. Şu ana kadar herhangi bir nakliye desteği, analiz desteği Artık kira desteği söz konusu değil. Ama prim desteği devam ediyor. Kaç lira olduğuyla alakalı benim bir duyumum yok. Bana gelen bir haber yok. Varsa haberlerinizi yorumların altına yazarsanız tüm arkadaşlarımız faydalanır. Ziraat Bankası kredi vermiyor dedik. Özel bankalar veriyor 25-30 aracılığıyla, bunları da söylemiştik. Deniz, İş, Akbank şu anda kredi veren, faizli kredi veren bankalar arasında arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hayırlı satışlar, bol kazançlar arkadaşlar.